Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili süreç devam ederken, E Y T konusunun Aralık ayında çözüme kavuşması bekleniyor. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin, prim gün sayısı sorununa ilişkin çok kritik bir detayı açıklamıştı. Peki E Y T için süreç nasıl işleyecek? Hangi tarih aralıklarını kapsayacak? İşte detaylar. Emeklilikte yaşa takılanları, yani E Y T'yi ilgilendiren kritik tarih açıklandı. Bakan Bilgin, milyonlarca E Y T'linin merak ettiği formüle ilişkin masalarında sadece tek bir seçenek olduğunu söyleyerek Aralık ayını işaret etti. Bakanın açıklamaları sonrası E Y T formülü araştırılmaya başlandı. Eski S G K İl Müdürü, Sosyal Güvenlik Uzmanı Murat Göktaş'tan E Y T düzenlemesinden kimlerin nasıl faydalanacağı ile ilgili açıklamalar geldi. Göktaş, E Y T ile ilgili formüllerin konuşulduğunu ve bakanın açıklamaları sonrasında tek formüle odaklandığını belirterek, odaklandıklarını belirterek, tam E Y T dediğimiz yani sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesi işe girmiş olanların belli bir çalışma süresi ve prim gününü doldurduktan sonra emekli edilmesine ilişkin düzenlemeyi tam olarak hayata geçirdikleri anlaşılıyor dedi. Bu düzenlemenin nasıl olduğunu açıklayan Göktaş, prim günü biraz farklılık gösteriyordu. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesindeki duruma dönülecekse, burada S S K'lı kadın çalışanlar için yirmi yılı, erkekler için yirmi beş yılı doldurmak ve beş bin prim günü doldurma şartı olduğunu, Bağkurlu olanlar içinse kadın çalışanlar için yirmi yıl şartı ve yedi bin iki yüz prim ödeme şartı, erkeklerde yirmi beş yıl ve dokuz bin gün şartı arandığını, kadın memurlar için sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe girmişseler yirmi yılı doldurmaları ve sekiz bin iki yüz prim günü ödemiş olmaları gerekiyor. Erkek memurlar için yirmi beş yılı doldurmuş olmaları ve dokuz bin küsür prim günü ödemeleri gerektiğini belirtti. E Y T mecliste kabul edilirse ilk maaşlar Şubat ayında verilecek. Düzenlemeden bin dokuz yüz doksan dokuz yılı ve öncesi işe girenler yararlanacak. Sadece S S K'lıların değil, Bağkurlu vatandaşlar da sürece dahil edilecek. Bu kapsamda Türkiye'de bir milyon kişi bulunuyor ve her yıl dört yüz elli bin, dört yüz elli bin kişi emekli oluyor. Yasanın hayata geçtiği dönemde bir buçuk milyon kişinin emekli olması bekleniyor. Taslak tamamlandığında Cumhurbaşkanı'na onaya sunulacak.